Boncuk. Koş kızım koş. Koş. Koş Boncuk koş. Koş. Gel. Koş. Koş. Gel. Neredesin? Gel. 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 Gel öbür arkadaşına gidelim. Gel. Gel Boncuk gel. Gel. Boncuk gel. Gel. Gel Boncuk. Boncuk gel. Gel mama vereceğim. Gel şu tarafa gidelim. Gel. Gel burada kızıyorlar mama vermemize. Biz uzaklaşalım. Kendimize ait yerde mama verelim. Ne alakaysa bak nasıl koşuyor önümde. Burada laf ediyorlar mama verme diye. Kirleniyormuş. Gel biz kirlenmeyen yeri bulalım Boncuk. Pıs, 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 pıs. Heh. Gel. Gel şurada vereyim ben size. Ne yapalım?
Kedi sizin kedi miydi?
Evet.
Eşim söyledi her gün altıda. Şurada beni bekler demişsiniz.
Evet doğrudur.
Yani ben ona verdim siz yokken.
Verdiniz mi?
Evet.
Ben de vereceğim şimdi ona mama.
Ben de bunları götürdüm.
Tamam sağ olun.
O gün orada şurada bir sürü köpek şey var.
Ha, onlara mı veriyorsun? Ha.
Yani bir de kedi var.
Bir bayan da geldi demin. Şu kediye mama verdi. Boncuğa da seslendi ama boncuğu bulamamış herhalde. Onun saati sıcakta çıkmıyor diye.
Ay çok sıcak, bir de şey su en önemlisi yani. Bak ben buzlar da koydum bir sürü.
Ha, Allah razı olsun. İyi ediyorsun vallahi. Ne güzel bir mutluluk işte ya.
Aynen.
Hadi sağ olun. Gel. Gel Boncuk gel. Gel motorun peşinde niye gidiyorsun? Motorlu ekiplerle ne işin var senin? Senin kadron burası Boncuk. Bir saniye. Oğlum sen problem diyorsun. En güzel mamaları yediriyorum ben size. Mamanın kalitesini yiyorsunuz. Karıştırmalı. Bekle bakalım Boncuk. Artık ayağına kadar gidiyor seni bulmaya. Gel. Hadi bakalım. Al güzel surat. Sen demin yedin. Al bir daha ye. Gel bak bu problem. İyi mama al bak. Hadi. Güzel mama. Hadi ye ye. Güzel surat ne haber? Evet, kadın baktı sana karnın doydu. Su da var orada. Evet. Terzinin kedisi. Gel. Gel. Sen de güzel kedisin ha. Terzinin kedi sarı kedi. Gel. Sarı kedi. Sarı kedi.
Evet. Güzel surat. Ne?